İnsan sabahleyin kalkarken, abdest alırken, yahut da elbise giyerken, o da kahvaltı yaparken, yahut da ayakkabı giyerken bir dakikanın içerisinde niyet olması şarttır. Kalbinden o da. Ya Rabbi, ben gidip sizin için çalışıyorum. Sizin için olmazsa çalışmam. Razık-ı mutlak sensin. Ben kendim rızkımca da gitmiyorum. Çalışma, çalışır çalışmam illa rızkımızı vereceksiniz. Vaat etmişsiniz. Haşa rızkın sözünden geri gidemezsiniz. Allah rızkımızı vereceksin. Ha fazla az.